Uyumak, uyanmaya çalışmak. Bunlar pek çoğumuzun yaşadığı ortak bir sorun. Bizler yaşadığımız uyku problemlerini genelde pek önemsemiyoruz. Fakat pek çok bilim insanı bunun üzerine araştırmalar yapıyor ve insanların uyku problemlerini azaltmak istiyor. Bu konu neden mi bu kadar önemli? Çünkü az ve kalitesiz uyumak pek çok insanın kan şekeri seviyesini düşürür, depresyona meyilli hale getirir. İşte uyku problemlerinizi giderebilmeniz için bilimsel açıdan bazı tavsiyeler. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Insomnia, uyuyamama hastalığı olarak bilinir. Yani pek çoğumuzun yaşadığı yatağa girince debelenme, gece boyunca uykuya dalamamak aslında bir rahatsızlıktır. Bunun için yapabileceğiniz basit ipuçları var. Klasik müzikle meditasyon yapmayı deneyebilirsiniz. Yani sizi rahatlatacak klasik bir müzik açın ve odaklanın. Kulaklarınıza ve el parmaklarınıza masaj yapın. Ayrıca kitap okumak da uykunuzu kolayca getirebilir. Büyüklerimizin bize hep tavsiye ettiği gibi bir bardak süt için. Size pozitif duygular verebilecek birkaç küçük şeyle uğraşın. Pek çoğumuz gece kaçta yatarsak yatalım sabahları erken kalkmakta zorlanıyoruz. Oxford'daki bilim insanlarına göre bizim sirkadiyen ritmimiz iş ve okul saatlerimize uymamakta. Yani güne erken başlamak sağlığımızı tehdit ediyor olabilir. Oxford'daki bilim insanlarına göre çocuklar sabah 8.30'dan önce, 15-18 yaşındaki gençler de 10-11'den aşağı uyanmamalı. 18 ve 55 yaşındaki yetişkinler de en erken sabah saat 10'da uyanmalı. Bu yüzden okul ve iş saatlerine alışamamaktayız ve erken kalkmakta zorlanıyoruz. Uzmanlara göre bu büyük bir toplumsal sorun. İnsanlar işe veya okula en erken 10-11 gibi gitmeli. 24 saatlik vücut ritmimizi değiştirmemizin zor olduğunu söyleyen yetkililere göre iş ve okul saatleri buna göre ayarlanmalı. Fakat gerçekçi olmak gerekirse bu oldukça zor bir şey. Yıllardır süregelen bu düzenin değişmesi çok zor olduğundan bunun için yapabileceğiniz bazı şeyler var. Örneğin öğle yemeğinden sonra yapacağınız 20 dakikalık bir uyku sağlığınıza oldukça faydalıdır. Bu stres seviyenizi azaltacaktır, aynı zamanda dikkatinizi ve üretkenliğinizi de arttırır. Öğrenme becerinize ve hafızanıza da olumlu katkılar sağlar. Kalp atışlarınızı düzenler ve size gün içerisinde fazladan enerji kazandırır.
Bebeklerin karanlıkta neden sürekli uyuduğunu biliyor musunuz? Bunun sebebi melatonin hormonudur. Melatonin hormonu vücudun biyolojik saatini korur ve ritmimizi ayarlar. Bu hormon karanlıkta vücudumuz tarafından salgılanmaktadır. Bu hormonun salgılanması için dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Birisi sizi rahatsız edebilecek tüm seslerden uzak durmalısınız, diğeri ise ışıktan kaçmalısınız. Yani sizin uykunuzu bilgisayar, televizyon ekranı, ışıklı alarmlar, gece lambaları rahatsız edecektir. Bu yüzden uyku sırasında bunlardan uzak durun. Örneğin çocuklar ve bebekler için de şunlar uykudan önce oldukça faydalıdır. Uyku öncesi süt, banyo, kapalı pencereler ve bir adet koruma. Bunlar etrafınızdaki küçük çocuklar için işe yarayabilecek bazı şeyler. Eğer ki uykuya dalmakta zorlanıyorsanız kahveye biraz ara verin ve yatmadan akıllı telefonunuzdan uzak durun. Eğer sırt ağrılarınız varsa karnınızın altına bir yastık koyun ve yüzüstü yatın. Eğer boyun ağrılarınız varsa 2 yıldır uzun kullandığınız yastığınızı değiştirin ve lateksten yapılmış bir yastık kullanmaya özen gösterin. Ayrıca erken kalkmakta zorlananlar her gün aynı saatte kalkmayı deneyebilir. Buna hafta sonları da dahil. Sık uyanıp duruyorsanız da yatmadan önce alkol içmeyin ve oda sıcaklığınızı 20-22 derece arasında tutmaya özen gösterin. Keyifli uykular. Harvard Üniversitesi'ndeki bilim insanlarına göre uykuya dalma problemleri çeken insanlar 60 saniye içerisinde rahatça uyuyabilir. 4-7-7 isimli bu metot uyku zorluğu çeken insanlar için geliştirilmiş. Bu egzersiz şöyle uygulanmakta. Önce içinizdeki tüm nefesi boşaltın. 4 saniye boyunca burnunuzdan nefes alın. Ardından 7 saniye boyunca nefesinizi tutun. Üçüncü olarak 8 saniyede tüm nefesinizi yavaşça dışarı verin. Ve son olarak bu yöntemi 3 kez tekrarlayın. Toplamda 57 saniye sürmekte. Uyguladığınız bu işlem vücudunuzu derin nefesle oksijene doldurur ve tuttuğunuz nefes sonrası oksijenin tüm vücuda yayılmasını sağlar. Deneyen pek çok insan bu yöntemi başarılı bulmakta. Bunu hemen deneyebilirsiniz. Bakalım sizin üzerinizde işe yarayacak ve uykunuzu getirebilecek mi? Peki uykusuz kalırsanız beyninizde neler olur? Konsantrasyonunuz kötüye gider ve pek çok önemli şeyi unutabilirsiniz. Yemek yeme ihtiyacınız artar ve sık yemek istersiniz. Asabi ruh haliniz etrafı rahatsız eder. Halüsinasyon görme ihtimaliniz fazlalaşır, beyniniz çevrenizdeki uyarıcıları filtreleyemez. Kelimeleri karıştırırsınız ve bu konuşmanızdan fark edilebilir. Bağışıklık sisteminiz zayıflar ve soğuk algınlığına yakalanma riskiniz artar. İleri derece uykusuz kalmada beyin hasarları görülebilir. Bu yüzden iyi uyumalı ve hayatınızı riske atmamalısınız.
Peki hayvanlar nasıl uyurlar? Örneğin karıncalar asla uyumazlar. Zürafalar sadece 2 saat uyumaktadırlar. Deniz aslanları 6 saat uyku alırlar. Kutup ayıları ise 8 saat. Fareler 13 saat uyurken kaplanlar 16 saat. Koalalar ise 22 saat uyurken çöl salyangozları 3 yıla kadar uyuyabilmektedirler. En iyi uyku pozisyonu nedir? Karnınızın üzerinde uyursanız uykuya dalmanız kolaylaşır fakat kan dolaşımınız zayıflar. Nefes alma güçlüğü çekebilirsiniz. Sırt bölgenizin altı, bel bölgeniz zarar görebilir ve ağrı çekebilirsiniz. Sırt üstü uyursanız sırt ve bel ağrılarını hafifletebilirsiniz. Mide yanmanızı azaltabilirsiniz. Ama bu pozisyon horlamanıza yol açabilir. Bu pozisyonda dizlerinizin altına ufak bir yastık koyabilirsiniz. Ayrıca size uygun yükseklikte bir yastık seçmeye de özen gösterin. Yan yatmış şekilde uyursanız sırtınız için en uygun pozisyonu seçmiş olursunuz. Ayrıca bu pozisyon nefes almanıza da zarar vermez ve rahat nefes alabilirsiniz. Bu pozisyonda kalçalarınızın altına bir adet yastık yerleştirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Tatlı rüyalar. İyi bir uyku için dikkat edebileceğiniz 7 öneri. Öncelikle çok sıcak bir odada uyumayın. Yatağa her gün aynı saatte girmeyi deneyin, hafta sonları da dahil. İyi bir uyku için yatmadan önce alkol ve nikotinden uzak durun. Büyüklerimizin tavsiyesi ballı süt uyumanıza yardımcı olacaktır. Akıllı telefonunuzu yatağınızdan uzak tutun. Son bir kez sosyal medyaya bakayım yatarım demeyin. Sırt ağrıları için size uygun yastık seçin ve buna harcayacağınız parayı düşünmeyin. Geceleri çok fazla yemek yememeye çalışın. Uykudan 3 saat öncesinde bir şey yememeniz daha iyi bir uyku için size yardımcı olur. Daha iyi uyumak, uykuya kolay dalmak için uykudan önce alabileceğiniz bazı gıdalar. Yatağa girmeden en az 1,5 saat önce bazı takviye gıdalar ile uykunuzun gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Bu gıdalar vücudunuzu yormaz ve kaslarınızı gevşetip uykunuzu getirebilir. Örneğin muz, serotonin ve melatonin hormonlarının salınımını arttırır ve uyku için oldukça faydalıdır. Balın içerisindeki şeker de beynimizi olumlu yönde etkiler. Papatya çayının sakinleştirici özelliği ise zaten halk arasında oldukça meşhurdur. Sütle yapabileceğiniz bir patates püresi de uyku için faydalıdır. Aynı zamanda yulaf unu, badem ve keten tohumu da melatonin salınımını artırır. Aynı zamanda çeşitli yerlerden bulabileceğiniz kedi otu isimli bu bitki de uykusuzluğa karşı kullanılan önemli bitkilerden biridir.
Son olarak artık koyun saymayı bırakın. Yıllardır bize söylenen uyuyamıyorsan koyunları say efsanesinin işe yaramadığı da bilim insanları tarafından açıklanmış. Oxford Üniversitesi'nden Russell Foster'ın açıkladığına göre uykusuzlukla mücadele etmek isteyen insanlar öncelikle koyun saymayı bırakmalı. Çünkü koyun saymanın uykuya dalmanıza hiçbir faydası bulunmuyor. Hatta bu işlem beyni daha çok yorduğu için uykuya dalmanızı bile zorlaştırabilir. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla video için Ya Meraktan'a abone olmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız da yeterli. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.